Sinyalciliğin birinci kuralı. Hiçbir zaman maddiyatla işim olmadı. Para sinyalciliğin ikinci planındadır. Önemli olan network. Ben şimdi kimden borç istesem de geri ödemesem acaba ya? Taklacı Cemil ama geçen hafta ondan kıyafet aldım, o olmaz. Yancı Ahmet, ona da geçen hafta yemek ısmarlattım, o da olmaz. Eskort Necmi, onun işleri bu ara bayağı da iyidir ha. Paraya da değer vermez zaten. Alo erkek orospusu, ne yapıyorsun? Ben asla yemek parası ödemem. Eğer karnım acıktıysa aylardır görüşmediğim bir arkadaşımı ararım. Onu date'e davet ederim. Hesabı da öde demem. Ama eşek değilse öder. Ay bu arıyor. Alo.
Alo.
Ya kardeşim çok özledim seni, görüşemiyoruz ya.
E ben, ben, ben de seni özledim ya.
Parkın oradayım, gelsene.
He, parktasın.
Ya yemek hallederiz ya, sen buraya gel de kararlaştırırız.
Tamam. Tamam ben geliyorum parka ya. Sıkıntı yok. Hadi görüşürüz.
Hadi öptüm. İşte network. Gardırobumdaki kıyafetlerin hiçbirisi benim değil. Hiçbir zamanda kıyafet almam zaten. Benim sevdiğim kıyafetler genellikle arkadaşlarımın gardırobundadır. Bu evet. Ne yapıyorsun kanki? Kanka abi çok iyiymiş ya. Şunu bana bir iki günlerde.
Ya oğlum onu bak abi daha iyi ondan bak. Bunu alsın.
Tamam onu da yazın giyerim. Onu ver bana bir. Şunu da bana bir dönsen ya, bir iki gün takılsam ya.
Oğlum yeni aldım lan. Ha bunu ya.
Tamam iki gün ta iki gün takılayım vereyim ya. İki gün ya.
İki gün bak. Geri, geri getir ama.
Getiririm, kesin getiririm kanka. Başka bir şeyin var mı?
Var.
Ne, nerede?
Ha. Oo Noyan'ım kardeşim ya.
Oo İbo hoş geldin be.
Görüşemiyoruz ya. Allah var ya.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk, hoş bulduk ya.
Ha?
Lan abi görüşemiyoruz ya arkadaş arıyorsun.
E, ya ne yapın burada bir çekim belgesel şey, şey.
Bu, bu arkadaşlar he.
Arkadaşlar burayı kesin, sonra devam ederiz, tamam mı? Ya boş ver İbom onları. Bir yemek yiyelim de dostluğumuz pekişmesin mi be?
Yiyelim be kardeşim ya. Ya vallahi yiyelim ya.
Yiyelim değil mi? Eyvallah yiyelim be.
Vallahi yiyelim.
Çok özledim seni be.
Sigaran var mı lan? Sigara vereyim istiyorsan.
Ben ben de yok da be.
Bir sigara içiyor.
Ey, eyvallah kardeşim benim.
Al kardeşim.
Ah, al kardeşim. Eyvallah. Çakmak da istiyor musun?
Vallahi her sever ya. Vallahi çok iyi olur.
Escort rejimini çakma.
Necmi abi de bu ara bayağı iyi çalışıyor öyle diyorlar.
Adam işinde gücünde abi.
Ne yersin ne ısmarlayayım?
Ağzın el tutulmaz be. Ama et tercihim abi.
Gel ben sana yedireceğim eti gel.
Gel.
Sinyalciyim abi. Ha, yani ben böyle sokaklarda kalıyorum, böyle çekiyorum. Dileniyorum yani nasıl? Yani bir milyon iki milyon yani dilenmek oluyor demek. Dilenmek demek. Her şey ölür, sinyal ölmez.